Oh be, şöyle cipsimizle ne güzel yiyoruz.
Evet lan. Lan.
Teslim olun lan.
Lan.
Al, al ketçaplı cips. Hırsızlar asla sevmezmiş.
Sever misin abi?
Cipsa mipsa. Ama ketçaplı. Lan çekme.
La. La bu ne yapıyor bu hırsız? Hırsız. La hırsız aldı gidiyor.
Bu ketçaplı. Ben size kaç... Bana ketçapsız verin çabuk. Yok ki.
Ya ketçap yoktu abi ya.
O ne?
Yine. Yine.
Bunu böyle kaybetmemem lazım, siz çalacaksınız kesin. O ne?
Ne?
Yastık.
Lan yastık. Lan yastık beni ver ona bak. Aa, ver yastığı. Aa. Yiğit yakala. Kaç. Kan yakalayın lan. Gel buraya. Aa, geliyor.
Gelmiyor.
Lan. Ay, tamam tamam.
O ne?
Ho, silah aldım.
Hayır, hayır.
Silah aldım. Eller havaya. Eller havaya.
Benden başka hiç kimse kullanamaz onu.
Lan. Hırsız.
1 1 1 2.
Eller havaya. Lan. Abi tamam. Oh, abi özür dilerim. Oh. Aa! O yana bu yana salla.
Oğlum rastgele çevirdim biraz.
Daha gelin. Ay düştüm lan.
Yanlışlıkla bir numara çevirdim.
Lan.
Ver dinle. Numara çevirdim ya saçma sapan.
O ne?
Afet Sigortaları Kurumu Çağrı Merkezi'ne hoş geldiniz.
Lan.
Rastgele numara çevirdim.
Lan.
Rastgele. <laughs>
Aa!
Hi. 1 1 2.
Ya ne oldu?
Acil saatimi çalıyor.
Ya.
Hayır saatimi çalıyor.
Lan. Eller havaya lan.
Burada hırsız burada.
Eller havaya.
Benden başka hiç kimse kullanamıyor.
Aa!
Elinde silahları var yastıklarımızı çaldı.
Şimdi ben vurduğum zaman sen bayıl. Sen bayıl, sen bayıl.
Hem de pompik yastıklarımızı.
Aa!
Acil gel.
Bayılıyorum. Aa.
Sen de gel.
Lan ne oluyor? Uyandım.
Aa diyeceksin. Aa diyeceksin. Aa diyeceksin ben bunca.
Lan ne oluyor?
Aa.
Bayılıyor. Yarın sabah. Ne oluyor lan?
Aa.
Ay, cipsi bırakmış.
Aa. Hırsız şu evdeymiş.
Tamam.
Polise ihbar edelim hemen.
Tamam hadi ara polise.
Bak bekleyelim, hala orada olmayabilir. Bir bakalım orada mı?
Heh. Lan orada. Orada birini gördüm. Lan biri geliyor.
Çekme onu şu an. O silahları bırakıyor.
Evet.
Hayır, onu misafir olarak.
Birkaç dakika sonra. Aa! Kanki uzun zamandır rastlamıyordum sana.
Evet. Merhaba.
Selam.
Hello. Ha, burada hırsız var.
Arkadaşlar, Rüzgar'ın en iyi arkadaşıyım.
Evet. Ödülü kaptı.
Ne?
Ödülü kaptı en iyi arkadaşlar.
Kanka bir olaylar oldu dün.
Evet ya.
Ya nasıl?
Hırsız geldi evime. Hırsız.
Hırsız.
Hırsız oldu.
Aha, minderimizi çaldı.
Saatimi alıyordu, polisle konuşuyor.
Nerede, evi nerede? Arkadaşlar gelin.
Tam yanda, tam yanda.
Arkadaşlar ben şimdi bakacağım.
Tamam bak.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Şu ev galiba. Lan o ne? Bu ne? Aa! Aa!
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Lan Yiğit ne oldu? Alo, kime diyorum? Uyansana Yiğit. Ya kim yaptı bunu Allah Allah? Yiğit uyansana alo. Yiğit. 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 Yiğit uyan. Kime diyorum Yiğit? Dur dur şuraya bir gıdıklayayım. Gıdık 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 gıdık.
Ne oldu?
Uyan.
Ben orada cips yiyordum.
Hırsız. Galiba Yiğit'e bir şey yaptı. Dur dur şu silahı alayım. Belki hırsız buralarda bir yerlerdedir.
Ben de şunu alayım.
Set yok edici 3000.
Lan geliyor. Kaç. Kaç. Kaçın geliyor.
Ben silah kullanmayı biliyorum. Çık. Ben bir koruyum.
Gel bili bili gel bili.
Çık. Çık çık.
Yukarı yukarı. Aa!
Yeter artık.
Bunun tadına bak.
İkimiz de vurulmuşuz, ikimiz de bayılmışız.
Lan ne oldu çocuklara? La. Dur dur. Şu hırsızı bir öldüreyim. Bunun tadına bak. Heh, öldü. İşimi bitirdim.
Bak bir saat sonra de.
Bir saat sonra. Yiğit hırsızı akladık. Lan! Aa! Pop!
Mermim bitti, mermim bitti.
Lan! Devam edecek.